Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Deceit oynuyoruz. Ve katil olursak masum olanları öldürmeye çalışacağız. Eğer masum olursak da katillerden kaçmaya çalışacağız. Y hastalıklı. Formum. Yok bu iyi. Yok yeti değil. Şu şu deney. Kimse var mı? Kimse yok değil mi? Topuk. Kimse görmeden topuk. Evet anlamadı, görmemiş neyse ki. Yapmış ya bunu. Evet bakalım. Mermi bulsaydım iyiydi ya. Hiç mermi bulamadım ya. İhanet etsem mi ki? Neyse etmeyeyim. Hadi git git git. İçtim tamam. Burada kimse yok. Şu ikisini de içebilir miyim? İçemiyorum herhalde. Burada biri var. Tamam gitti. Hemen içeceğim. Adama ne oldu? Allah Allah. Burada ne kadar çok kan kesesi var. Bunu içeyim. İspitleyecek bu beni yüzde yüz. Madem gördü bir kez içtiğimi bir daha içeyim. Aa benimkiymiş herhalde. Yo değil.
Evet, şimdi arkadaşlar benim saklanmam lazım. Saklan saklan saklan. Burada saklanabilirim. Biri gelirse de vururum. Çünkü beni gördü o. Kan içtiğimi. Diğerlerini söylerse şey, e, herkes benim üzerime gelir, öldürürler. İçtiğim tüm kanlar da boşa gider. Kimse yok değil mi? Yok, şunu temizleyeyim de bari kimse gelmesin. Gelmiyorlar değil mi? Uzaktan uzaktan. Evet, dönüşeceğim ben yüzde yüz. Yanına gidip de dönüşeyim ya. Acıdım. Neredesiniz? Neredesin? Alt tarafı öldüreceğim seni. Öldü. Hadi geçmiş olsun. Neredesiniz ya? Hiç değilse bari birinizi öldüreyim. Ha. Yeah, galibiyet. Budur. Ve muhteşem bir zafer. Bir daha oynayalım. Bu sefer ben yüzde yüz katil değilim.
Çünkü bir kere katil olursanız ikinci kere katil olmanız çok düşük bir oranda. Buradan iki kişi Türk gibi. Niye ona kendi karakterini vermedik ya? Değilim. Oo! Nasıl? Oo, çok şanslıyım. Kimse almasın bu kamerayı. Yok yok yok. Normal normal ya. Yeti'yi seçti kendi. Yeti'yi seçti kendi. Şunu ya git de bir içeyim ya. İçmedim ben kesinlikle bir şey. Aha, anladılar. Ha ha siz bekleyin. Ha, siz beni çok oylarsınız. Gelin gelin gelin. Ha. Sen oradan ineceksin. Aha, öldürüldü.
Aha bitiyor. Bitiyor kan. Bitiyor. Bitti. Yüzde yüz öldüm ben. Hiç değilse bir kişiyi eledim. O değil de diğerleri nerede? Arkadaşlar beni yüzde yüz elediler ya. Yukarıdan mı gidiliyor diğer kata? Ölüyorum ölüyorum. Oh ölüyordum. Of ya. Ah oy, oylayamayacaklar ki. Oh. Oylayamayacaklar ki. Rahat rahat kan içeceğim. Allah'ım yarabbim. Size ne? Bir kan bulsam dönüşeceğim. Yok mu orada? Şu anda hiçbir şey göremiyorum ya. Yok mu bir kan kesesi daha? Yine aynı yere geri döndüm evet. Ya bir tane daha olsa dönüşeceğim de. Yok. Var mıdır?
Dur şurada kan var. Tövbe. Evet, onu eledik. Aha, kazandık herhalde. Kazandık, budur. Yeah. Tamam. Bugünlük videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Ve özellikle abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.